Ne açayım bu arada şarkı? Hmm, ne açsam? Bekleyin. Ay hiçbir şarkı yok şu an önümde, biliyor musunuz? Buldum. YouTube videosunu hmm, arkadaşlar YouTube videosunu hemen yayınlamam. Var YouTube videosu şu an elimde. Ama bir iki hafta sonra falan yayınlarım. Ben de sizi özledim. Senin setine katılmayı düşünüyorum. Yani İnşallah. Instagram'da nefes... Ne? Instagram'da aktif ol, nefes alamıyorum. Arkadaşlar atmaya çalışıyorum ya Instagram'da.